Pazarları bu kanalda başlamakta olduğumuz haftanın verilerine, olası gelişmelerine bakıyorum. Bu hafta dünyada enflasyon haftası. Perşembe günü Amerika'da enflasyon açıklanıyor. Fed'in para politikasını belirleyen veri. Fed'in para politikası da biliyorsunuz borsaları, kripto paraları, ons altını, gümüşü ve dolayısıyla içeride gram altını belirliyor. O nedenle Amerika'nın enflasyonu Amerika'nın enflasyonu değil sadece. Bütün dünya piyasalarını etkileyen bir veri. Ama ondan değil, salı günden başlayacağım. Japonya'ya gidelim. Salı günü Japonya'nın enflasyonu açıklanacak. Eskiden pek yer vermiyordum Japonya'nın enflasyonu ama artık önemli. Çünkü yen yükseliyor dolar karşısında. Yükselişinin sebebi geçen ay son enflasyonun Japonya'da biraz yüksek gelmiş olması. Onun etkisiyle Japonya Merkez Bankası'nın ultra gevşek para politikasından biraz geri adım atması, mahcup bir geri adım. Yani bunu nasıl yaptı? Japonya'da 10 yıllık devlet tahvillerinin faizini, tavanını biraz yükseltti. 50 baz puana çıkardı. Bu da hemen yenin dolar karşısında toparlanmasını getirdi. Toparlanma sürebilir. Bu hafta enflasyon yine biraz yüksek çıkarsa. Çünkü enflasyonun yüksek çıkması burada görüyoruz grafikte. Japonya'da enflasyon yükseliyor. Uzun bir aradan sonra yükseliyor. Ve enflasyondaki yükseliş Japonya Merkez Bankası'nın ultra gevşek para politikasından geri adım atacağı, geri vites yapacağı konusundaki beklentileri büyütüyor. O beklentiler de yeni dolar karşısında güçlendiriyor. Sonra Perşembe Amerika'da Fed'in politikasını belirleyen en önemli veri tüketici enflasyonunu öğreneceğiz. 2 aydır bir düşüş var Amerika'da tüketici enflasyonunda. Düşüşün sürmesi kripto paraların, borsaların ve bu arada ons altının yükselişini getirir. Ons altın zaten geçen haftayı çok iyi kapattı. Ama ons altın Amerika'da Fed'in politikasından çok etkileniyor. Geçen yılın ilk yarısında savaşta gördüğü yüksek seviyeden, zirveden düşüşün arkasında Fed'in faiz arttırımları vardı. Şimdi son çeyrekte 2022'nin yeniden yükselmeye başlamasının arkasında da aynı şey var. Fed'in artık duracağı beklentisi var. Eğer enflasyon sahiden de gerilemeye devam ediyorsa Amerika'da, o zaman gerçekten de Fed yakın bir zamanda duracak, yani faiz artırımlarını bitirecek demektir. Bu da ons altına yarar, İçeride gram altına yarar, dünya piyasalarında gümüşe de yarar. Sadece onlara da değil, enflasyonda düşüşün devam ettiğinin görülmesi Perşembe günü kripto paraları da, borsaları da, dünya borsalarında destekler. Çünkü düşüşün devam etmesi bu yıl içinde Fed'in, Amerikan Merkez Bankası'nın bir faiz indirimi yapabileceği beklentisini güçlendirir. Şu anda aslında Fed'in kendisinin böyle bir resmi beklentisi yok. Yani Fed'in açıklama metnini okuduğumuzda son toplantısı sonrasında bu yıl herhangi bir faiz indirimi yapmayacağını söylüyordu. Ama piyasada marjinalde olsa böyle bir beklenti var. Yani Fed'e rağmen Fed'in bu sene bir faiz indirimi yapacağı beklentisi var. Ve enflasyonun işte Perşembe günü düşüşüne devam etmesi, 2 aydır yaşanan düşüşüne devam etmesi bu beklentinin biraz daha güçlenmesini getirir.
Bu da işte borsaları, kripto paraları, ons altını destekler. Ons altın geçen haftayı son 6 ayın en yüksek seviyesine yükselerek çıkardı. Bunun arkasında Cuma günü Amerika'da açıklanan tarım dışı istihdam verisi vardı. Cuma günkü videoda anlatmıştım. Aslında beklentilerin üzerinde geldi istihdam verisi. Yani geçen ay beklentilerden daha fazla sayıda insan Amerika'da işe girmiş. Üstelik işsizlik biraz düştü, yine düştü. %3,5'a geriledi. Ama piyasalar onları değil de ücret artışlarındaki gerilemeyi gördü. Amerika'da ücret artışlarında bir düşüş var. Geçen ay %4,6 arttı. Oysa piyasanın beklentisi %5 artacağı veya arttığı şeklindeydi. Piyasanın beklentisinin altında gelince işte bu Amerika'da iş gücü piyasasının zayıfladığına yoruldu. Bu da ons altını destekledi Cuma günü. Onun rüzgarıyla başlıyor ons altın yeni haftaya. Teknik hedef diyor Bannockburn Global Forex'ten Mark Chandler. Teknik hedef ons altında 1896 dolar. Yani şimdi bu 1860 doların üzerinde olması ons altının yakın dönemde 1900 doların işte eşiğine kadar yükselmesini getirebilir. Ama farklı bir görüş de var. Commerzbank'tan Barbara Lambrecht diyor ki ETF yatırımcısı ons altın tarafında hala biraz tereddütlü. Fed'in gerçekten de faiz artırımlarını bitirmesini bekleyecek. Yani bu geçen haftaki yükselişin aynı ivme ile devam edeceği görüşünde değil. Bunun için yani 1900 dolara gelmesi, 1900 doların üzerine çıkabilmesi ve yoluna 2000 dolara doğru yoluna devam edebilmesi için gerçekten de Fed'in durması, yani duracağı beklentisinin güçlenmesi değil, Fed'in bizzatihi durması, faiz arttırımlarını bitirmesinin gerektiğini söylüyor. Ancak o zaman diyor ETF yatırımcısı daha bir boğa pozisyonu geleceğe yönelik olarak alır. Avrupa'ya gidelim. Avrupa'da da enflasyon o geçen hafta açıklandı ve Avrupa'da Euro bölgesinde enflasyon uzun bir aradan sonra yeniden tek haneye indi. %10'un üzerindeydi. Beklentilerin orada da yine altında geldi yani kısacası Avrupa'da enflasyon. Ama geçen hafta Euro dolar karşısında geçen haftanın sonunda %1'den fazla değer kazandı. Euro'nun dolar karşısındaki değer kazanmasının sebebi ons altındaki yükselişin sebebi. Yani Cuma günü Amerika'da biraz önce anlattığım bu ücret artışlarının beklentilerin altında gelmesi. Beklenti %5 iken %4,6 artması ücretlerin. Yani burada bir Amerikan halkı, Amerikan ekonomisi için kötü ama piyasa için iyi veri olgusuyla bir kez daha karşılaştık. Tabii ki ücret artışlarının gerilemesi, kimse böyle bir şey istemez. Ne Türkiye'de isteriz ne de Amerika'da, sonuçta orada da insanlar için isteriz. Ama piyasa işte sonuçta iş gücü piyasasının zayıflamasını istiyor, bekliyor. Çünkü FED bunu koşul olarak ileri sürdü ve ona dair işte bu veri gelince ons altın yükseldi ve aynı zamanda Euro da aynı nedenle geçtiğimiz haftanın sonunda %1'den fazla değer kazandı.
Yani dolar endeksi biraz geriledi. Ama geçen hafta biliyorsunuz dolar Türk lirası karşısında ufak adımlarla yükselişini sürdürdü. Yükselişine devam etti. 18.85'i gördü bir ara Cuma günü. Sonra oradan geriledi. Merkez Bankası'nın rezervleri güçlü. 27,5 milyar dolar IMF tanımlı harcanabilir rezervi. Biliyorsunuz yılbaşından bu yana döviz satıyor. Piyasaya ilk 10 ayda 100 milyar dolardan fazla döviz sattı. Bu sayede doları kontrol altında tutmayı başarıyor ama diğer yandan işte dolarda ufak ufak bir yükseliş var. Bu arada geçen haftaki videolarda gördük, KKM'den kur korumalı mevduattan da giderek artan bir çıkış var. Yani insanlar KKM'yi terk ediyor. Bir kısmı Türk lirasına gidiyor, bir kısmı borsaya gidiyor, bir kısmı yastık altına gidiyor ama bir kısmı da dolara yöneliyor. Bunu anlıyoruz bu yükselişlerden. Bu talep önümüzdeki günlerde devam edecek, önümüzdeki haftalarda. Dediğim gibi Merkez Bankası'nın rezervleri şu andaki talebi karşılamaya yeterli. Ama talep artarsa, yani vatandaşların ve şirketlerin dövize yönelimi artarsa bir noktada Merkez Bankası'nın rezervleri de yetmez hale gelebilir. Bunu 2020 yazında yaşamıştık. 2020 yılında da hatırlarsanız pandemi yılında uzun bir süre boyunca ekonomi yönetimi doları 6.85'e tutmaya çalışmıştı. Rezerv satışlarıyla Mayıs ayında, 2020 yılının Mayıs'ında bir ayda 30 milyar dolardan fazla rezerv satıldığını benim kaynaklarım aktarmıştı bana. Ve ama o da yetmemişti ve 2020'nin yazında öyle bir an gelmişti ki dolar patlayıp gitmişti. İçeride talep eğer artarsa böyle bir kur atağı riski önümüzdeki haftalarda giderek büyür. Borsa İstanbul'da hava çok puslu. Kurt puslu havayı sever biliyorsunuz. Perşembe günü %7'den fazla düştü. Gün içinde iki kez devre kesti. %5 düştü, sonra %7 düştü borsa. Ama cuma günü de çok güçlü bir şekilde %5'e yakın bir yükselişle geri döndü Borsa İstanbul. Ama bu oynaklık çok hayra alamet değil. Çok dikkatli olmakta fayda var. Borsa İstanbul'da aşırı şişmiş hisse senetlerinden uzak durun. Bunu nasıl anlayacaksınız? FK'sı, piyasa değeri, defter değeri yüksek hisse senetleri pek parlak bir gelecek vaat etmiyor. Onların oynaklık katsayısı çok daha yüksek. Onları nereden inceleyebilirsiniz? Pek çok kaynak var. Ben Finnet 2000'i kullanıyorum. Bu arada bir bilgi. Borsa videolarına başlıyorum. Ama FX TV'de başlıyorum. İntegral Yatırım'ın YouTube kanalında yarın borsada önümüzdeki hafta beklentiler. Geçen hafta ne oldu? Bu hafta ne olabilir? Biraz daha detaylı Borsa İstanbul'u FX TV'de yarın anlatacağım. Ve Amerikan borsaları. Amerikan borsalarında da 4. çeyrek bilançoları artık gelecek. Bu hafta Cuma günü Citigroup Amerika'da Amerika'nın en büyük bankası, Wells Fargo en büyük bankalarından biri. Onların bilançoları gelecek. United Health Group bir sağlık devi, BlackRock Amerika'nın en büyük yatırım şirketlerinden biri ve Delta Airlines yani havayolu şirketinin, yani Amerika'nın büyük şirketlerinin, çok büyük şirketlerinin bilançolarını bu hafta öğreneceğiz. Bir miktar gerileme kaçınılmaz. Çünkü Amerika'da faiz arttırımları şirket bilançolarının, cirolarını, karlarını biraz aşağıya çekti. Ama ne kadar olumsuz etkileyecek ve beklentilere yakın gelip gelmeyeceği önemli. Bu yıl için S&P 500 şirketlerinin 4. çeyrek karının %1.6 ortalamada azalması bekleniyor. Öngörü şu anda bu şekilde. Sonra bu grafikte görüyoruz. 2023'ün içinde bulunduğumuz çeyreğinde biraz artacak %1.4. İkinci çeyrekte yine bir miktar gerilemesi bekleniyor ama ikinci yarıda bir güçlü yükseliş, toparlanma beklentisi var. Yani Amerikan borsalarında ikinci yarı iyi geçebilir. Amerikan borsalarına bu kanalın sponsoru Midas'la yatırım yapabilirsiniz. Midas bir aracı kurum, yerli ama onun platformuyla Amerikan borsalarında sadece 1,5 dolarlık işlem maliyetiyle hisse senedi alıp satabiliyorsunuz. Midas, JP Morgan'ın Amerika'da en beğendiği 3 hisse senedini aktarmış. Biri Amazon, e-ticaret devi geçen sene %50 değer kaybetti. JP Morgan'a göre %53'lük getiri potansiyeli var. İkincisi Target, perakende zinciri, fiziki perakende bizdeki Migros gibi. O da geçen sene %35'ten fazla değer kaybetti. JP Morgan'a göre %31 yükselme potansiyeli var. Bir de Las Vegas Sands, orada %6'lık bir yükseliş potansiyeli olduğunu düşünüyor JP Morgan Amerikan Yatırım Bankası. Bu hisse senetlerine ya da farklı hisse senetlerine ya da yatırım fonlarına Amerika'da Midas'la yatırım yapabilirsiniz. Midas'ın platformunun linkini videonun açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Hepinize iyi bir hafta diliyorum.